Aracımız 800 wattlık güneş panelinden oluşmakta. 3.8 kW'lık pilleri var. Toplam gücü de 4 beygir civarı motor. İki tane DC motorla yaptık aracımızı. Tamamıyla üniversitemizin kendi imkanlarıyla bütün imalatı öğrencilerimiz kendileri tasarımını kendileri yaptılar. İmalatını tamamıyla kendileri gerçekleştirdiler. Yaklaşık işte 5 ay gibi bir sürecimizi aldı bizim burada.
Aracımız tamamıyla güneş enerjisiyle çalışmaktadır. Üzerine 8 adet her biri 100 watt olan toplam 800 watt güneş paneliyle gerekli olan güç ihtiyacını karşılamaktadır. Güneş panelleri 52 volt 72 amper olan pil grubunu şarj etmektedir. Bulutlu havalarda veya güneşin az olduğu durumlarda enerji ihtiyacı pillerden karşılamaktadır. Aracın bataryasında 392 adet lityum iyon pil mevcuttur.
Aracımızı yaparken şase, kaporta, elektrik ve süspansiyon takımları olarak 4 takıma ayırdık. Tüm takımlar özellikle aracın hafif olması için koordinasyon şeklinde çalışarak 5 ay gibi bir sürede projemizi tamamladık.